Hayvanseverlere önemli bilgilendirme. Yeni düzenlemelerle ilgili bilmeniz gerekenler: tehlike arz eden ırklar, bakanlıkça belirlenen ve listede yer alan Amerikan Pitbull Terrier, Dogo Argentino, Fila Brasileiro, Japanese Tosa, American Staffordshire Terrier, American Bully V B. Tehlike arz eden hayvanların üretilmesi, sahiplenilmesi, barındırılması, satışı, reklamı yasaktır. Mevcut sahipler dikkat! Kanunun geçici maddesi kapsamında, bu hayvanların sahiplendirilmiş olması durumunda kısırlaştırılarak en yakın barınağa teslim edilmesi zorunludur. Yönetmelikler uyarınca izin verilen hayvanlar dışında tehlike arz edenler sahiplenilemez. Kayıt ve dolaşım kuralı. Kısırlaştırılıp kayıt altına alınan tehlike arz eden hayvanların dahi kayıt belgesiz, ağızlıksız ve tasmasız dolaştırılması yasaktır. Halkın yoğun olduğu yerler. Bu hayvanların halkın yoğun olarak bulunduğu yerlere, çocuk oyun alanlarına, parklara ve parklanmalara sokulması kesinlikle yasaktır. Aykırılık durumunda idari para cezası uygulanır, tekrarında ceza katlanır ve hayvana el konulur. Unutmayın, hayvan sahipleri hayvanlarının çevreye zarar vermeyecek şekilde dolaşmasından ve gerekli önlemleri almaktan sorumludur. Kurallara uyalım, hem can dostlarımızı hem de çevremizi koruyalım. Benzer içerikler için lütfen abone olun.